Barış Alper Yılmaz'ın performansı sonrasında Galatasaray kanada bir takviye yapacak. Geçen yaz uzun süre konuşulan Jhon Arias, Ocak 2026 transfer dönemi için Sarı Kırmızılılar ve Brezilya kulüpleri arasında bir kapışmanın odak noktası haline geldi. Şu anda İngiltere'nin Wolves takımında forma giyen Kolombiyalı oyuncu, resmi bir teklif hazırlayan Galatasaray'ın somut ilgisine maruz kaldı. Flamengo ve Palmeiras ise görüşmelerin gelişimini yakından takip ediyor. 22 milyon euro ödendi. Okan Buruk'un, geçen sezon Kerem Aktürkoğlu'nun transferine, gelirse gidebilir, diyerek izin verdiği Kolombiyalı oyuncu için Wolves'un Premier Lig'de son sırada yer alması, piyasa hareketlerinin ana katalizörü oldu. Arias, 22 milyon euro değerindeki bir transferle Ağustos 2025'te Premier Lig'e gitmişti. Ancak takımın kötü performansı, olası bir erken ayrılışa dair spekülasyonlara yol açtı. Flamengo ve Palmeiras, Brezilya basınına göre Galatasaray, finansal gücü nedeniyle Arias transferi için favori olarak gösteriliyor. Brezilya devleri Flamengo ve Palmeiras ise Kolombiyalı oyuncuyu ikna etmek için güçlü sportif projelerine ve oyuncunun Güney Amerika futboluna yeniden uyum sağlama isteğine güveniyor. İki büyük avantaj var. Galatasaray'ın 20 milyon euro civarında bir teklif yapması halinde işi bitirmesi muhtemel. Aynı zamanda Arias ve menajerleri Avrupa'da kalmayı tercih ediyor, şu an için Brezilya'ya dönmeyi düşünmüyor. Bu durum, sarı kırmızılılar için büyük bir avantaj. Fluminense'nin, Arias'ın başka bir Brezilya kulübüne transferi durumunda öncelikli satın alma hakkına sahip olması da Galatasaray için önemli bir destek noktası.